Ne oldu? Niye susuyorsun? Korhan meselesini çözemeyeceğimi mi düşünüyordun?
Tamam. Belki bir şey elde edemedik. Ama bu hiçbir şey ifade etmez Mustafa. Hatta biliyor musun? Şu anda ben daha güçlüyüm.
Yapma ya. Seni bu kadar güçlü yapan şey ne? Merak ettim doğrusu.
Söyleyeyim. Suna. Suna artık benim yanımda. O da anladı sonunda senin nasıl bir adam olduğunu. Sana güvenilmeyeceğini. Senden merhamet beklenmeyeceğini. O da anladı.
Boşuna heveslenme. Suna bana geri dönecek. Eninde sonunda o da senin hiçbir halta yaramadığını anlayacak. Ne kadar beceriksiz olduğunu anlayacak.
Öyle mi? Otel odasında dayak yerken hiç böyle düşünüyor gibi değildin Mustafa. Durmam için yalvarıyordun bana. Ne oldu? Sen de biliyorsun. İpler benim elimde. Daha yediğin dayağın yaraları iyileşmemiş.
Hiçbir şey yapamazsın.
Bir düşün Mustafa. İkbal Hanım, Bahri Bey, Kazım amca öğrense senin nasıl bir pislik olduğunu. Suna'ya yaptığın eziyetleri öğrense, bebeği çaldığını öğrense ne olur, ha?
İnkar ederim. Sonuçta bana inanırlar. Kendini ateşe atma.
Ki diyelim bana inanmadılar. Peki ya Suna anlatırsa? Sence ona da inanmazlar mı Mustafa? Ne dersin? Kabul et. Kaderim benim ellerimde. Tek bir şartla rahat bırakırım seni. O da İpek. İpek'i geri getireceksin bana. Bak. Sana birkaç saat müsaade. Gün sonuna kadar İpek'i bana getireceksin. Yoksa dediğin gibi. Herkes öğrenir nasıl bir yalancı olduğunu, nasıl bir pislik olduğunu anlıyor musun?
Yapamazsın.
Yapma ya. Vallahi öyle bir yaparım ki sen bile hayret edersin Mustafa. Sana birkaç saat müsaade. Tamam.
He Suna kızım. Sen nasılsın? Beynin hafızası yerine geldi mi?
Yok Kadriye teyze, yani hala bazı şeyleri hatırlamıyor.
Ay, ay çok zor vallahi. Allah kolaylık versin kızım. E o zaman o bebesinin öldüğünü de hatırlamıyordur öyle mi? Vah, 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 Allah yardımcın olsun. E o zaman sen mecburen her gün yeniden yaşıyorsun bebenin acısını. Görüyor musun? Vah, vah. İçine kim bilir ne ateşler düşüyordur şimdi. Vah, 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 vah.
Ya!
Yeter be! Senin dilinin hiç mi ayarı yok ya Kadriye Hanım? Böyle laflar denir mi hiç bu kıza?
Ben de çayın altını kısıp geliyorum.
Aferin. Beğendin mi yaptığını? Ha? Aferin sana. Ağlattın işte kızı. Dünürüm. Ben sana kaç defa söylemedim mi alma şu musibeti eve diye. Bak gördün mü nasıl huzurumuzu kaçırdı.
Aman iyi tamam ya. Ne dedim ki ben? Ya komşum kusura bakma.
Yok.
Ben yani kötü bir niyetim yoktu. Ben de çok üzülüyorum Suna kızımın haline. Ondan şey ettim.
Biliyorum. Biliyorum Kadriyem, tamam.
Aynı şey değil belki ama ben de Kadriye'me hasretim sonuçta. Onu anlıyorum yani.
Tamam biliyorum ama hassas konular bunlar Kadriye Hanım. Neyse tamam, boş ver. Bir daha söyleme.
Yok söylemem söylemem. Yahu içime çok dert oldu Suna kızımın acısı. Ben bir gidip bakayım ona.
Ama, ama sen gitme. Şimdi teselli edeceğim diye daha fena ağlatırsın kızı. Allah Allah, tövbe tövbe.
Tamam biliyorum. Biliyorum. Sunam hoş geldin.
Hoş bulduk anneciğim.
Yavrum neredesin günlerdir, niye telefonunu açmıyorsun? Meraktan öldüm.
E, a, a, dünürüm ben sana dedim ya telefonu bozuk kızın, ondan seni arayamıyor diye. Ay dondum ben vallahi, hadi geçelim içeri ya.
Ay. Al kuzum.
Ay anneciğim. Geç geç otursana şöyle ya.
Ay Sunam aşk olsun yani var ya. İnsan işteyse annemi şöyle ev telefonundan arayayım der ya. Bilmiyor mu merak edeceğimi?
Ya düşünemedim anne, kusura bakma.
Yani ondan değil de ben de yani Mustafa Bey'e de ulaşamadım. Allah'tan yani Şükran Hanım'la çarşıda karşılaşmışsınız da iyi olduğunu söyledi o. Vallahi yoksa geliyordum ha.
Ah canım ya, ben de anne işte ne bileyim bavullar yerleş merleş toparlanamadım bir türlü, kusuruma bakma ne olur.
Yok yok tamam. Ee, ben de yani hani dedim acaba bir böyle insanlık hali, hani kavga falan mı ettiler?
Yo yo anne de ne kavgası.
Ay ne bileyim ben, aman insanlık hali oluyor ya. Baksana biz babanla hala bu yaşta didişiyoruz. <laughs>
Ay dünürüm. Sen de amma da ısrar ettin ha, kıza zorla kavga ettireceksin yani. Yok işte bir şey diyor ayol. Aa.
Ha, sen benimle barıştın herhalde. Ha. Ay bir göreydin. Geçen gün geldi böyle bir esti, gürledi. Ee, kızdı, çekti gitti, darıldı. Barıştık herhalde.
Şey canım aman o, o, o zaman da öyle geldi geçti işte. Sen durma onun üzerinde. Öyle bir anlıktı o. Ay dünürüm, bak ne diyeceğim sana. Kız biz seninle çay demleyelim mi? Hadi içimiz ısınsın ha?
Demleyek vallahi. İçersin değil mi yavrum?
İçerim anne, niye içmeyeyim?
Kimleri görüyorum. Ben de seni bekliyordum. Geleceğini tahmin etmiştim zaten.
Niye gelmedin buluşmaya? Niye Sunay'a gittin? Ben sana oyun yok demedim mi? Sen canına mı susadın Mustafa?
Ya kusura bakma işte gelemedim. Ama sana bir mesaj gönderdim. Sen de bir şeyler söylemişsin zaten Engin'e ama ben hatırlamıyorum tabii.
Ben hatırlatayım sana. Yolun sonuna geldin. Artık oyun oynamak yok. Ben ne diyorsam öyle olacak. Kızımı vereceksin bana.
Yapma ya. Vermezsem ne olur?
Herkese anlatırım nasıl bir yalancı olduğunu. Şerefin, haysiyetin iki paralık olur, anlıyor musun?
Öyle mi? Komiser arkadaşın Korhan'la yaptığınız gibi mi? Kafa kafaya verip kızının nerede olduğunu öğrenecektin. Öyle mi? Ne oldu? Anlamayacağım mı sandın? Sen beni çok hafife almışsın. Hadi onu geçtim de kendini çok akıllı sanıyorsun. Yazık ya.
Kes sesini Mustafa.
Anlıyorum, anlıyorum. Gerçekleri duymak zoruna gidiyor. Ama bak, ta dibime kadar adam soktun, kızının yerini öğrenemedin. Hakikaten anlıyorum. Ağır bir yenilgi. Şimdi sana bir şey soracağım. Aylarca arkamdan iş çevirdin. Ona rağmen tek bir ipucu bile bulamadın. Neden kızın yerini söyleyeyim şimdi? Hı? Söyle söyle. Neden söyleyeyim sana?
Neden mi? Çünkü numaranı biliyorum. Oyun yaptığını biliyorum Mustafa. Herkese anlatırım seni.
İnkar ederim. Yalan söylüyor derim. Elinde hiçbir şey yok. Yani beni korkutamazsın.
Korhan! Korhan telefon!
Alo. Efendim. Tamamdır abi, çok sağ ol. Eyvallah. Görüşürüz. Tamamdır. Gideceğimiz yer hazırmış.
Ciddi misin?
Evet, pazartesi yola çıkabilirsiniz dedi.
Gidiyoruz sonunda. Bütün bunlar bitiyor yani, öyle mi?
Evet bir tanem. Artık yeni bir hayat var önümüzde.
Anne ben kaçıyorum.
Hayrola oğlum nereye?
Nereye olacak anne, işe?
Ha, iyi o zaman az bekle de beraber çıkalım.
Hayırdır sen nereye?
Ya geçen gün sen yokken Sabiha Hanım bana dolma getirdiydi. Ben de çorba yapayım dedim. Onu götüreceğim. E, eli boş gitmek olmaz oğlum.
Anne sen yalnız gitsen olmuyor ya. Benim vallahi hiç vaktim yok.
Az bir bekle ya. Pişti sayılır. Beş dakikaya çıkarız.
Aman tamam tamam. Hadi elini çabuk tut da ben de içeride bekliyorum seni.
Tamam tamam hemen geliyor.
Suna, Şükran teyze buraya gelecek değil mi?
Evet evet annemlere birlikte geçelim dedik. Gelir zaten şimdi, sen git artık.
Olmaz Suna. O gelmeden gitmem ben.
Hah geliyor zaten. Can ne olursun sen de kendine dikkat et olur mu? Bak söz ver bana. Beni mutlaka Şükran teyzenin telefonundan ara.
Tamam. Ararım, merak etme.
Hah, çok bekletmedim değil mi?
Yok biz de şimdi geldik zaten.
Şükran teyze bak, Suna sana emanet. Tamam mı?
Tamam merak etme sen. Hadi git sen. Kal sağlıcakla.
Görüşürüz.
Suna sen nasılsın kızım?
İşte ne kadar iyi olunabilirse.
Aman topla kendini. Bak şimdi anan anlarsa ne oldu böyle sana diye sorar durur, tamam mı?
Doğru, haklısın.
Bir şey demeyecek misin Banu?
Geç kaldım. Otobüste de gidemem. Taksiyle gitmem gerek.
Banu lütfen dur. Ya neden yapıyorsun bunu? Çektiğimiz o kadar acı yetmedi mi?
O kadar acıyı biz çektirdik birbirimize.
Yani benden vazgeçiyorsun öyle mi?
Melih, senin hayatında başka biri var. Farkındasın değil mi?
Evet farkındayım.
Peki o kız ne olacak? Ona ne söyleyeceksin?
Bak Banu, Zeynep çok iyi biri. Gerçekten çok iyi bir insan. Ama olmuyor. Ben onunla konuşacağım. Durumu anlatacağım ve ayrılacağım ondan.
İstediğini yap Melih. Ama o kız hayatında olduğu sürece sana hiçbir şey söyleyemem. Hoş gerçi. Hayatından çıksa bile sana ne söyleyeceğimi bilmiyorum da. Onca gözyaşı döktükten sonra insanın söyleyecek bir şey kalmıyor.
Beni hala sevdiğini söyle yeter Banu. Eğer bunu bilirsem gerekirse tüm dünyayı alırım karşıma.
Artık işe gitmem gerek.
Hala seviyorsun beni. Ne kadar inkar etsen de. Seni geri kazanmak için ne gerekiyorsa yapacağım Banu.
İyi değilsin sen.
Hayır değilim. O kadar bunaldım ki bir an önce çekip gitmek istiyorum buradan.
Biliyorum hayatım. Ama inan çok az kaldı.
Dün yine hiç uyuyamadım ben. Ne zaman gözümü kapatsam Can'la Suna geliyor gözümün önüne. Nefretle bakıyorlar bana. O bitiyor bu sefer Sarp'la dayım. Onları böyle arkamda bırakıp gitmek o kadar zor geliyor ki bana. Ama yapamam. Eylül'den vazgeçemem ben. O benim kızım, benim canım. Onu kaybetmeyi göze alamam.
Kaybetmeyeceksin. Çok az kaldı. Gideceğiz buradan. Sen de asla kızından ayrı kalmayacaksın. Asla.
Banu,
Aa, Melih, senin ne işin var burada?
seninle konuşmam gerekiyor.
Ya delirdin mi? Ya babam görseydi seni?
Uzaktan izliyordum sizi Banu. Babanın gittiğini gördüm. Onun için geldim yanına.
Dün ben sana söyleyeceğimi söyledim.
Banu lütfen yapma böyle. Bak bütün gece uyuyamadım. Düşündüm. Gerçekten seninle konuşmam gerekiyor. Beni dinlemelisin.
İşe gitmem lazım.
Ya sadece beş dakika lütfen.
İyi, ne söyleyeceksen iki dakika içinde söyle o zaman. Dinliyorum.
Vallahi bütün günü böyle geçirebilirim herhalde. Senin yanında sessiz, sakin, huzurlu.
E çıkmayalım, evde kalalım yani. Engel olan ne bize?
Annemlere uğramam lazım. Telefonum otelde kaldı ya, merak etmiştir.
Ya yani Şükran teyze durumu idare etmemiş midir Suna?
Ya orası öyle de bir yere kadar. Annem sesimi duymadan rahat edemez ki. Şimdi eve gitmeye falan kalkar. Olan bir seni anlamasın.
Henüz anlatmayacaksın yani, öyle mi?
Buna daha hazır değilim. Ama elbet onun da sırası gelecek.
Tamam, e, hazırlan ben bırakayım seni o zaman.
Gerek yok aslında.
Olmaz Suna. Yalnız yollamam seni, içim rahat etmez. Ben de Mustafa'ya uğrarım, konuşuruz. Anlatsın bakalım derdi neymiş.
Ya dikkatli ol ne olursun. Sana bir şey olmasına dayanamam.
Yok canım, endişelenme. Kendi evinde de bana bir şey yapmaz herhalde.
Valla söz konusu Mustafa olunca rahat olmam mümkün değil. En azından beni haberdar et, tamam mı?
Tamam, ederim. Yoldan da poğaça alırız, öyle kahvaltı yaparız, tamam mı?
Peki.
Hadi giyin bakalım.
Ee, hadi konuşmayacak mısın artık?
Nasıl başlayacağımı bilmiyorum ki. Banu bak. Ben sana çok öfkelendim. Delirdim. Ama olmuyor. Yapamıyorum. Sensiz olmuyor. Bunca yıl boyunca beni tamamlayan şey sendin. Sen hayatımdan çıkınca bir yanım hep eksik kaldı.
Kaç defa ben senin ayaklarına kapandım Melih. Kaç defa sana yalvardım. Kaç defa beni affetmeni istedim. Ne oldu şimdi birdenbire ha? Ne değişti?
Banu sensiz yapamayacağımı anladım. Ben sadece seni istiyorum Banu. Lütfen. Seni ve ailemi.
Evet Mustafa. Seni dinliyorum.
O kadar şaşkınım ki. Bana bunu nasıl yapabildin? İçin nasıl el verdi anlamıyorum. Hayır düşünüyorum düşünüyorum çözemiyorum. Ben bunu hak edecek ne yaptım ki? Ha tamam. Belki seni evlenmeye zorladım ama... Ama inan bana seni sevdiğimden de. Bugüne kadar bir dediğini iki ettim mi senin ben? Ha?
Sakın Mustafa. Sakın hatayı kendinde arama. Bu işin tek suçlusu benim.
Çok ağır geldi be. Çok ağır geldi. Sevdiğim kadın tarafından salak yerine konmak, kandırılmak çok ağır geldi.
Mustafa, seni çok üzdüğümü biliyorum ama inan bana ben bunu istemedim. İnan bana. Benim tek isteğim, tek amacım bebeğimi korumak da o kadar.
Ya. Şu hayat verdiğim bebek nelere kadir değil mi? Sana o kadar öfkeliydim ki. Aklıma deli deli fikirler geldi. Sizi bırakıp gitmek istedim. Kaderinize terk etmek. Ama şu masum güzelliği gördükten sonra öfkem bitti gitti.
Mustafa.
İçim, içim titredi. Sanki kendi öz kızım gibi. Ben kararımı verdim. Seni de kızımızı da asla bırakmayacağım. Bundan sonra üç kişilik bir aileyiz biz.
Mustafa sen... Sen ciddi misin?
İkimiz de çok büyük hatalar yaptık. Ama bu hataların bedelini bu masum bebek ödememeli. Olmaz öyle şey canım, baksana melek gibi.
<laughs> Ben... Ben inanamıyorum. Ne diyeceğimi bilemiyorum ben. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Ben o kadar şanslıyım ki.
Yalnız senden tek bir şey istiyorum. Bu gerçeği ikimizden başka kimse bilmeyecek. Tamam mı?
Kimse, hiç kimse bilmeyecek. Sana söz veriyorum, seni pişman etmeyeceğiz. Bundan sonra kızım da ben de sana karşı dürüst olacağız. Söz veriyorum.
Anlayacağın hastalığı yüzünden bayağı acı çekmiş kız yani.
Ama böbrek naklinden sonra iyileşmiş değil mi? Ya şimdi bir şey yok.
Yok yok gayet iyi şu an.
Demek o yüzden Melih'e bu kadar bağlandı. Yaşadığı onca şeyden sonra Melih'i bulmak iyi geldi kıza.
Anlayacağın yani Melih'i kurtarıcısı gibi görüyor.
Of. Ay ben de neler düşündüm, neler söyledim kızcağız hakkında. Ya böyle olduğunu bilseydim öyle konuşmazdım.
Ama evet suçlama kendini. Bunları bilmiyordun ki. Başta hiçbirimiz haz etmemiştik yani kızdan.
Yok yok, yine de çok ayıp etmişim. Bu da bana ders olsun. Bundan sonra yeni tanıdığım insanlar hakkında konuşurken çok daha dikkatli olacağım.
Ya şimdi bunları düşünmesek. Hazır annenler de yokken şöyle baş başa güzel bir vakit geçirsek seninle.
Ya bak ne diyeceğim. Senin film arşivinde izlemediğimiz güzel filmlerden vardır. Film izleyelim mi? Hı?
Var tabii, olmaz mı?
İyi o zaman ben mısır patlatayım. Sen de filmimizi seç. Pat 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 pat.
Tamam, süper fikir.